Stuart James adındaki İngiltere'de yaşayan bir adam kısa bir tatil için şehir değiştirmişti. Uzun zamandır çok görmek istediği Oxford Kalesi'ni ziyaret ettiğinde oldukça ürkütücü bir şeyle karşılaştı. Oxford Kalesi, tarihi çok eskiye dayanan bir yapı. İçinde trajik, karanlık birçok olay yaşanmıştı. İşte bundan dolayı da içerisinde paranormal varlıkların ikamet ettiğine dair güçlü söylentiler var. Şimdi Stuart James'in Reddit'te paylaştığı videoyu birlikte izleyelim ve iddiaların haklılık payını araştıralım.
Recently, I carried out a paranormal investigation at Oxford Castle. We were let in overnight and the only people there. This was live footage which I didn't notice at the time, but if you look closely, there appears to be a face at the window. As I rounded the corner and walked down one of the dark halls, I saw a figure leaning against the wall. Again, it wasn't there while I was doing the live feed.
Stuart, küçük bir mahzene benzeyen bu odanın içerisindeyken elinde kamerasıyla odayı inceliyor. Bir noktada kamera 90 derece açıyla döndüğü sırada içerideki küçük pencereden çok garip bir silüet görünüyor. Belki izleyenlerin çoğu için pencerede görünen bu soluk tenli yüzü fark etmek kolay. Fakat köşede duran başka bir şey daha var. O şey sadece görüntünün kontrast ayarlarıyla oynandığında ve parlaklık arttırıldığında ortaya çıkıyor. Tam olarak neye benzediğini açıkçası pek de anlayamadım ama orada bir şeyin olduğu kesin. Gerçekten de Oxford Kalesi'nde paranormal varlıklar bulunuyor olabilir. Evet. Uzmanlar tarafından detaylı bir inceleme yapılması gerekiyor. Peki siz bu gördükleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yazın. Beni Instagram'dan da takip ederek gelecek videolara dair kısa kesitler izleyebilir ve yeni videoların yayınlanma tarihlerinden de haberdar olabilirsiniz. Şimdi son zamanlarda sıklıkla karşılaştığım, birbirine benzeyen vakalarla ilgili hazırladığım son derece garip bir dosyayı ele alacağız. Evet, oturun ve dikkatlice izleyin. Bu kanalda daha önce birçok kez dünya dışı yaşam formlarıyla ilgili kanıt niteliği taşıyan argümanlar sunduk. Yakın zamanda farklı videolarda kullandığım aynı tarzda olaylar oldukça dikkatimi çekmişti. Neredeyse hepsinde gökyüzünde dairesel şekilde ışık kümeleri görünüyordu. Yine bu tarz bir videoyla karşılaştığımda işin daha derinine inmek istedim ve dünyanın farklı yerlerinde kaydedilmiş birazdan izleyeceğimiz videolara ulaştım. Uzaylılar dünyamızı gerçekten de ziyaret etmişler miydi veya edecekler miydi? İnsanlığın önündeki en büyük sorulardan biridir bu.
İlk izleyeceğimiz video Amerika Birleşik Devletleri Washington DC'de yaşayan bir çift tarafından kayda alındı. Çiftin kaydettiği görüntülerde de az önce bahsettiğim olaylardan biri yaşanıyor. Gökyüzünde 3 ışık kümesi ahenkli bir şekilde hareket ediyorlardı.
Oh my God, I can't even get to my phone. That's
Whoa! Look, they moving. Look how they moving. What the fuck?
wow.
I knew it. I was going to see you something today. Oh my God.
That's the same kind of thing we saw across that bridge.
They're here. They are here. Whoa. It's not flares, because look how they moving away.
Whoa. That is so cool.
Whoa.
My thing is out now. And now they're out.
Whoa. One of them is still up. Whoa. Look where they go.
They're still there.
You see them still?
Yeah, I see one. And now they're out.
Yaklaşık bir dakika boyunca birbiriyle ahenkli şekilde süzülen bu kümeler yavaşça belirginliklerini kaybedip görünmez bir hale geliyorlar. Şimdi ikinci videoya geçelim. Bu olay da yine Amerika Birleşik Devletleri'nde kaydedildi. Bu sefer yer Denver şehri. Gökyüzünde görünen ışık kümeleri sayısı bir fazlaydı ve hareketleri daha önce gördüğümüzden de farklıydı. Bu sefer gökyüzünde 4 ışık kümesi görünüyor. Üçü yine birbiriyle ahenkli bir şekilde hareket ederken diğeri onlardan görece uzak kalıp bağımsız şekilde hareket ediyor. Zaten kısa süre sonra da tümüyle ortadan kayboluyor.
Üçüncü video da yine Amerika kıtasından fakat bu sefer ülke Şili. Saatler geceyi gösteriyordu. Bir gökdelenin üst katında yaşayan bir aile gökyüzüne baktığında 4 tane aşırı parlak dairesel ışık kümesi gördü. Hemen o anları telefonla kaydetmeye başladılar.
Weón, cabros. Qué weá. Es mierda esa weá. Qué chucha. Weón, esas luces se están moviendo, weón. Weón, se dieron la vuelta por allá. Así. Hasta acá. Weón, y se pararon donde mismo se pararon la otra vez. Weón, el 2015 yo estaba en la torre A. Weón, se están elevando para arriba. Hola, weón, cuática, weón.
Bu defa gökyüzünde görünen ışık kümeleri dairesel hareketler yerine birbiriyle uyum içerisinde bir yöne doğru ilerliyorlar ve daha sonra da ortadan kayboluyorlar. Şimdi dördüncü ve aynı zamanda inceleyeceğimiz sonuncu videoya geçelim. Yer Amerika Birleşik Devletleri, Texas, Austin'in kuzeybatı sınırlarında yer alan Cedar Park. Saatler sabah 5:13'ü gösteriyordu. Natalie Gomez adındaki genç kadın pencere kenarına geldiğinde gökyüzünde parlak bir ışıkla karşılaştı. Bunu haklı olarak son derece garip buldu ve hemen dışarı çıkıp telefonunu çıkararak kayda başladı.
What the fuck is that? Oh my gosh. What is that? <gasps> What is that? What the fuck? Bro. Is that a fucking UFO? Oh my gosh! What the hell? No, there's a fucking cop right there? Oh my gosh, I'm freaking out.
Videoda ışık saçan bu şey tam olarak görünemiyor çünkü bulunduğu yerde ağaçlar vardı ve Natalie doğru açıyı o anda duyduğu korkuyla bir türlü ayarlayamadı. Gördüğümüz kadarıyla yorumlayacak olursak birden fazla ışık kümeleri tıpkı öncekiler gibi birbirleriyle uyumlu bir şekilde hareket ediyor diyebiliriz. Natalie bu videoyu Instagram hesabında paylaştıktan sonra gelen çoğu yorum onun nasıl olup da daha iyi bir açıyla bu ışık kümelerini gözlemlemediği yönünde eleştiriler oldu.
O ise şu açıklamaları yaparak bence çoğu kişinin aklındaki şüpheleri ortadan kaldırdı ve bu açıklamalarına açıkçası ben de katılıyorum. Evet, şu şekildeydi. Olay bu sabaha karşı 5.09'da yaşandı. Işık kümelerine daha fazla yaklaşacak değildim. Üstümde doğru düzgün kıyafet bile yoktu ve en önemlisi de oldukça korkmuştum. O anda gökyüzüne bakıp parlak ışık kümeleri görüyorsunuz. Ne yapacağınızı asla bilemezsiniz. Kaygılandım, ürktüm ve elimden geleni yapıp kaydetmeye devam etmeye çalıştım. Çünkü o sırada gece vardiyasında çalıştığı için uyanık olan erkek arkadaşıma bunu göstermek istiyordum. Evet, açıklamaları bu şekildeydi. Natalie'nin de burada söylediği gibi insanların çoğu korkutucu bir deneyim yaşadığında onu kaydedemezler. Hatta daha sonra dehşete kapıldıkları için doğru düzgün hatırlayamazlar bile. Her neyse, bu izlediğimiz 4 video ve yakın zamanda bunlara benzer şekilde yayınladığımız diğer videolardan yola çıkacak olursak, gerçekten de işin içinde garip bir şeylerin olduğunu kabul etmemiz gerek. Aklıma gelen en büyük ihtimal dünya dışı yaşam formları. Ama bakalım hükümetler bu konuda bir açıklama yapacak mı? Bunu merakla bekliyoruz. Peki siz şu ana kadar gökyüzünde buna benzer herhangi bir şey gördünüz mü? Unutmayın dostlarım, bu koskoca evrende yalnız olmamız açıkçası o kadar da yüksek bir ihtimal değil. Belki de onların var olup olmadığını düşünmek yerine bize zarar verip vermeyeceklerini düşünmemiz daha yararlı olur. Crystal ve Damien adındaki yeni evli çift ucuz bir şekilde kiraladıkları eski bir malikaneye taşındılar. Her şeyin harika gideceğini düşünüyorlardı. Mutlu evlilikleri için güzel bir yuva. Daha ne olabilirdi ki? Ama hayat onlara beklediklerini vermeyecekti. Evde sürekli şekilde açıklayamadıkları garip ve ürpertici olaylar yaşıyorlardı. Bir süre boyunca bunun sebeplerini araştırdılar ve her şeyin paranormal varlıklar yüzünden yaşanıyor olabileceği hususunda açık bir şekilde fikir birliğine vardılar. Buna siz de katılacaksınız. Bütün odalara ve bahçeye kamera sistemleri yerleştirip yaşadıkları olayların neyden kaynaklandığını görmek ve neler yaşayacaklarını kaydetmek istediler. Kameraların kaydettiği bazı ürkütücü görüntüleri ortak kullandıkları TikTok hesaplarından paylaştılar. Gece saatlerinde Crystal ve Damien yataklarında uyurken kaydedildi.
Dış kapıya bakan kamera kayıttayken vurma sesleri duyuluyor. Damien uykusundan uyanıp kadraja giriyor ve kapının yanına gidip mercekten dışarı bakıyor. Fakat hiç kimseyle karşılaşmıyor. Gerçekten de çok garip. Paylaştıkları diğer bir videoda akşam saatlerinde mutfakta hararetli bir tartışma içindeyken yaşananlara bakalım.
Keep hanging out with your friends if that's how it's gonna make me feel at the end of the day. Like, it feels more like,
They don't mean to do that. They're not. Because they're my friend.
I mean, because of you.
They're my friends.
I mean, yeah, but
They're my friends. But they're because they're my but they like you a lot.
they're acting rude to me.
They're not trying. That's just how they are. Hey.
Crystal ve Damien hangi konuda olduğunu anlamadığım bir tartışma içerisindeler ve bu tartışmayı kendi kendine düşen tabaklar sonlandırıyor. Videoda da net şekilde görülebileceği gibi tabakların düşmesine sebep olabilecek herhangi bir şey yok. Tek açıklama paranormal bir vaka olduğu yönünde. Mutfakta yaşanan olayın ardından Crystal yatağına dönüyor ve yatağında bir şeyler izlemeye başlıyor. Odayı geniş açıyla çeken kamerada onu kaydediyordu. Kameraya yansımayan bir olay Crystal'ın dikkatini çekip onu korkutuyor ve ayağa kalkmasına, tedirgin bir şekilde etrafı incelemesine sebep oluyor. Fakat bir olay da doğrudan kameraya yansıyor. Banyoya açılan kapı kendiliğinden yavaşça açılmaya başlıyor. Şu ana kadar izlediklerimiz bu evde basit şekilde açıklanamayacak bir takım olayları gösterdi. Biz bile buradan izlerken korkup gerildiysek, Crystal ve Damien'in evde hiçbir şey olmamış gibi duramayacağını tahmin edebilirsiniz.
Yeah. We're just outside because it's getting weird in there and we don't feel safe being in there anymore, so we're just gonna go to a just Airbnb for the night, and just for the night. We're not leaving forever. We're just staying for the night, and then and then we're gonna figure out.
Açıklama olarak paylaştıkları bu videoda Crystal ağlarken Damien evi terk ettiklerini, bu gece kalmak üzere başka bir yer aradıklarını söylüyor. Ama tabii bu geçici bir durum. O gece yaptıkları araştırmalar neticesinde bir ritüele rastlıyorlar. Kötü ruhları kovan bir ritüel. Şimdi izleyeceğimiz videoda bunu uyguladıkları anları izleyeceğiz. Ön bilgilendirme olarak size şunu söylemeliyim ki işler pek de yolunda gitmeyecekti.
Yeah, it's fine.
Yeah. Okay.
Yeah. Good?
Mm-hmm.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, close your eyes.
Evdeki paranormal varlık her neyse kovulmaktan hoşlanmadığı kesin. Belli ki orayı sahiplenmişti. Crystal ve Damien'e zarar vermek pahasına ayrılmamakta kararlıydı. Şahsen şu ana kadar izlediklerimiz bana gerçekten de gerçekçi geldi. İşin içerisinde kurgu olduğunu pek de sanmıyorum. Ancak son karar yine de sizin. Fikirlerinizi mutlaka aşağıda yazın.
MGE nickname'li bir kullanıcı Reddit'te birazdan izleyeceğimiz son derece garip bir video paylaştı. Et paketleme fabrikasında güvenlik elemanı olarak çalışıyordu. Bir sabah işe gittiğinde gece güvenlik kamerasının kaydettiği görüntüleri inceledi. Paketleme sahasında hiç kimsenin olmadığı gece saatlerinde yaşananlar hiç de normal şeyler değildi. İşte o anlar. İlk başta her şey normal görünüyor. Fakat dikkatli bakarsanız kendi kendine çalışan bir makine fark edeceksiniz. Bu nasıl mümkün olabilirdi? İşte MGE'nin de merak ettiği şey bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın.